Ali Bacaksızlardan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. F C yirmi altıda Rush Futbol heyecanı başladı. İlk maçımız Barça Madrid. Aman Allah'ım, golü yiyorduk maalesef yemedik.
Evet, gol yedik. Maalesef yemedik.
Maalesef. <laughs> Valverde. Valverde'den Rodrigo. Mbappe yaptı arabasını. Olmadı.
Adil mi var?
Adil mi? Evet, Bellingham'a doğru. Arda oynuyor mu? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Vurdu. Olmadı. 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 Evet arkadaşlar, Hüseyin bu arada su çiçeği çıkarıyor. Su çiçekli bir maç bu şu an. Onu da belirtelim. Valverde vurdu.
Ver ya.
Korner. Şu an ateşli kendisi. Ateşler içinde.
Pas, pas ver, pas ver. Pas ver.
Valverde alamadı topu.
Vereceksin işte.
Aman Allah'ım, gole mi gidiyorlar? Rashford. Rashford. Oo. Bravo. İyi çıkardı. Vini. Vini alamadı. Olsun diyoruz. O penaltı mı?
Hiçbir şey yok. Penaltı değil.
Mavi kart. Mavi kart. Evet, Rush Futbol'da mavi kart var arkadaşlar. Penaltı falan yok.
Penaltı var.
Evet.
Ama normal penaltı değil.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. bir sıfır. bir sıfır gerideyiz.
Ya.
Valverde harika bir pas. Valverde yaptı. Aman Allah'ım, nereye vurdu bu? Nereye vurdu bu? Aman Allah'ım, Valverde yine kaptı, olmadı.
Aa. Sen de o.
Bravo Valverde. Olmadı. Aldık mı? Al Bellingham. Bellingham. Mbappe. Mbappe vurdu. Offside.
Çok iyiydi ya.
Evet, offside.
Çok iyiydi.
Olsun diyoruz. Olsun diyoruz. Her an her şey olabilir maçta.
Oraya yapacak.
Bellingham alamaz onu. Bravo. Bellingham harika bir pas.
Çok iyi bir pas.
Olmadı. Olmadı. Vinicius mu kır, şey mavi gördü bizde?
Ha? Çıkışı.
Evet. Bellingham. Bellingham alın onu çocuklar. Çocuklar yapmayın. Yapmayın. iki sıfır gerideyiz arkadaşlar. iki sıfır gerideyiz.
Çok iyi olur. Hadi.
Harika be.
Yürü.
Mbappe.
At onu.
Mbappe. Mbappe. Verdi pasını Vinicius.
Gol. Gol. Hadi çevireceğiz.
iki bir. iki bir. Samba diyor. Samba. Alex de Souza.
So the ball is rolling again. two one the scoreline.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Abi ne çabuk yedekler atıyor bunlar ya.
The finishing touch. Just what the doctor Corner.
Bellingham'a verdi pası. Bellingham'dan
Well, they could have been in, but that's wonderful defending.
Bellingham, Bellingham harikasın.
Perfectly timed challenge.
Offside. Offside.
And the flag has gone up. Offside.
Alalım.
Played short.
Git. Oradan değil.
Losing possession.
Ne yapıyorsun sen?
So a throw in here. And reacting almost instinctively.
At pasını, at pasını artık.
Great defending.
At, çok geç kalıyorsun.
Oh, that goes down as a bad miss, but not typical of them this evening.
Vini, Vini, Vini atar mı?
Oh, in with a chance.
Vini, Vini dışıyla vurdu, olmadı.
Oh, good work to deny the opportunity.
Bir daha vurdu.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Evet, dört dakika var. Her an her şey olabilir.
Trying to get moving.
Şu an ataktalar. İyi kapattık. Gelmelerini engelledik.
Can they convert?
Güzel.
Hiçbir şey yok.
And really not shying away from the physical side of the game.
Penaltı.
Penaltı mı? Açacak. Atamadı. Atamadı.
Oo.
Keeper showing tremendous command.
Oo. Mbappe. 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 Mbappe kaldı.
Really good build-up, but no end product. Opportunity here.
Oh.
Oh dear, not in keeping with what we've seen from them so far this evening.
Courtois. Courtois, Mbappe. Verdi pasını, at onu, at onu.
Intelligent threaded pass here.
Vini, Vini, Vini verdi araba.
Pretty simple for the keeper.
Kötü. Çok kötü bir pas. Ter Stegen.
And moving it forward.
Yamal.
Hiçbir şey yok.
And really well timed that tackle.
Ben müdahaleye girişimi karıştırıyorum.
And back underway.
Mbappe alır. Mbappe al artık. Mbappe alamadı.
And we've reached the midway point of this match.
Harika be. At şimdi. At şimdi.
Git at. Git at onu.
And threading it through.
Vini. Vini. Vini vurdu.
Gol.
Gol.
Gol. Bir fark.
Vini.
Well, that changes the equation, and they have the momentum now.
Fark bir. Fark bir. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Çevirin bu maçı. Dökün bizi sokaklara çocuk. Yapma Hüseyin. Hüseyin neden çıkarıyorsun kaleciyi?
And a goal it is. The keeper really not part of the equation.
Cıvıttın iyice.
So restarting the game here.
Vinicius.
Played into the box.
Hadi. Hadi.
Oo!
Well, the keeper in position, and the outcome is a corner. It's a short one.
Kafa.
Misfiring without any shadow of a doubt.
Aha.
Keeper got the ball moving again. Positive passing. Incisive pass. And in!
Beş.
Oh yes! Exactly what they were hoping to produce.
Cıvıklık sonucu başımıza gelenler.
They've delivered the goal. Keep playing it forward.
Git at. At onu.
Marvellous goalkeeping.
Mbappe, Vini.
Goalkeeper reacting, and a corner forthcoming.
Hmm. beş iki gerideyiz.
Played over. And a simple clearance, a good one.
Git at.
Vini.
Threading
Git at.
Vini gidiyor.
it.
Vini gidiyor. Vini verdi pasını.
And a goal to delight the
Offside mı? Değil.
Var var.
fans.
Bravo. Güzel.
Just what they were hoping for.
Evet. Düzgün oynarsak maçı alabiliriz.
And the ball is rolling again here.
Fark iki hala. Neyin ne olacağı belli değil. Her an her şey olabilir. Offside.
Flag raised for offside.
Bravo çocuklar. Daha iki buçuk dakika var.
So they get on with it.
Oo.
Yürü at onu.
Vini. Gidemedi. Valverde. Offside.
Incisive pass. And offside it is. In action again then.
Alırsak onu gole gideriz.
And possession changing hands.
Harika bir pas. Yamal. Bravo.
Well, it's one strong challenge after another.
Bravo. Güzel müdahale. Güzel müdahale. iki dakika var daha. Neyin ne olacağı belli olmaz.
So the corner played into the box.
Ani atakta her şey olabilir.
And putting paid to the danger.
Vini. Vini. Vini gidiyor.
Keep with a chance.
Vini gidiyor. Vini verdi pasını.
Will it be a goal?
At onu be.
That's exactly what they needed. That should get them believing again.
Beşler, beşler.
Haydi çocuklar. Haydi çocuklar diyoruz. Alırız onu. Alırız, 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 alırız. Bravo be. At ara pasını be.
Defended it well.
Olmadı.
And a throw in.
Mbappe.
Git at. Git at onu.
Mbappe. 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 Var mı giden diye baktı. Vini attı. Vini vurdu.
Oh, and the save there. This'll be a corner.
Hadi ya.
Keen to take it short here.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, neler oluyor orada?
Punching it clear.
Neler oluyor? Vur onu. Mbappe vurdu.
Mbappe!
Olmadı. Devam ediyor atak.
Wasn't holding back and won the ball.
Atak devam ediyor. Ver pasını. Ver pasını.
The snuffing out of the cross there.
Verdi pasını. Atak devam ediyor. At Mbappe. Mbappe.
Aa.
And the deflection means a corner.
Köşe vuruşu. Çok heyecanlı dakikalar. At pasını. Attı pasını. Bellingham boşa çıktı.
Going short.
Vur. Vurdu. Olmadı. Bir daha.
Hayır.
The ball is loose.
Hadi.
Ya ben
And going into the book as a result of that foul. Play resumes.
Haydi haydi çocuklar, bastırın çocuklar, bastırın.
On the offensive.
Atın bunu. Vurdu.
And off target in the end.
Dışarıda, dışarıda.
That'll be a goal kick.
Çok bastırdık ama bir türlü sonuca gelemedik.
Goalkeeper went for the short one.
Son elli iki saniye. Bakalım neler olacak. Alırsak gideriz. Alırsak gideriz.
Challenge.
Zaman geçiriyorlar şu an.
Evet.
Evet.
Well, on the final analysis, not quite precise enough.
kırk iki saniye.
Goal kick here.
Valverde gelmedi.
Trying to get moving. Excellent vision.
Aman Allah. Aman Allah. Attı. Vinicius.
The keeper in position, and the outcome is a corner.
At pasını. At pasını boşa kötüsü.
And short it is.
Attı. Vur. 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 Gol.
And I tell you what, using that corner kick situation
beş beş.
İnşallah yemeyiz.
to marvellous effect.
beş beş.
İnşallah yemeyiz.
Heyecan dorukta sayın seyirciler.
So they restart the game, make the match level.
Heyecan dorukta. Heyecan dorukta. Heyecan dorukta sakın. Çocuklar son dakika sürprizi sakın. Aman Allah'ım. Gol mü geliyor?
Well, there was impending danger, but good defending. Oh, he really bruised the crossbar.
Son yirmi saniye.
Back in play then.
Gerçekten harika bir maç şu an.
Here they are on the move. Vital interception. The danger was very
Hayır.
Aman çocuklar.
real.
Aman çocuklar. Aman diyeyim.
Ten seconds to go.
Attı. Alır mı? Olur mu?
And moving it forward.
Olur mu son dakika? Vini. Vini. Gol!
Could be crucial one.
Vini. Yaptı sambayı.
Is that the goal that will seal it for the game?
Yaptı sambayı. Bitecek herhalde. Bitecek. Gör kırmızıyı, gör kırmızıyı, gör kırmızıyı, gör, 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 gör.
And now it is truly final.
Bitti, bitti.
The match is over.
Gerçekten harika bir maçtı. Yani söyleyecek fazla kelimeler yok. Dikine top süren Rafinha çıkmış. Maratoncu Valverde topu sahip olmalı da Vini. Evet arkadaşlar, bunun gibi maçların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ha.
Hüso harika bir performanstı. Görüşmek üzere.